Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deneyap aşamalı sınavın üçüncü aşaması olan uzay kapsülünü güvenli bir şekilde suya indirmek aşamasını sizlere anlatacağım. Bugün böyle bir uzay kapsülü tasarladım sizler için. Burada uzay kapsülümüzde bildiğimiz çay bardağı, ip, poşet üç tane ve bir keçeli kalem, silikon, bir de maket bıçağı lazım. Bu kadardı. üç tane ip bağladım bunlara. Üçüne de üç tane ip bağladım. Yani dokuz tane parça ip bağlamış oldum. Şimdi burada ipi bağladıktan sonra hepsini böyle birleştiriyorsunuz. Bütün ipleri. Eşit olması gerekiyor. Çünkü eşit olursa güvenli bir şekilde, yani dümdüz böyle bir şekilde indirebilir. Eşit olmazsa direkt böyle iner. Ondan sonra bardağımızın altına bir delik açıyorsun. Sonra hepsini, bütün ipleri birleştirip bardaktaki deliği sokup böyle silikonluyorsunuz içine. Bundan sonra da bir şey yapmıyorsunuz. O zaman test aşamasına geçelim. Şimdi çıktım. Buradan bırakacağım. Böyle dümdüz inmesi gerekiyor. Bakalım inecek mi? Bıraktım ve indi. Burada tek amaç hepsini, ipleri eşit uzunlukta kesip hepsinin dengesini sağlamak. Burada görüyorsunuz dümdüz indi. İşte o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz, ilham alabilirsiniz. Sınava girecekler için on numara bir video.